Evet arkadaşlar, Ahmet'in hobi atölyesine hoş geldiniz. Bugün yeni bir çalışma ile karşınızdayız. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün atıl durumda olan bir yatak altı baza var. <clears throat> Bunun boyama işlemi bitti. Kenarlarına sunta parçası kestirip bir kaplama şeklinde yatağa dönüştüreceğiz. Bu da açılır kapanır yaylı mekanizması. Evet. Şöyle 8 milim sunta lamdan yapalım diye düşündüm. Ama 8 milim sunta lam olmuyormuş. Yani 8 milim MDF oluyormuş. 8 milim MDF lam ise 380 lira dediler. Bayağı pahalı geldi. Biz de 5 milim normal arkalıktan yapıp üstüne sünger ve kaplama şeklinde bir şeyler yapacağız. Şöyle ölçüleri ben çıkardım. Bunlar aşağı yukarı bir tabak 5 milim arkalığa denk geliyor. Ölçülerimizi verdik. Kesiliyor. Evet arkadaşlar, ölçülerimizi verdik. Ölçülerimize göre ürünlerimiz kesildi. Hazır. Şu parça, şu başlığın arkası, şu parça yatağın altına gelecek. Şu parça da şu alt kısma, şu yanlar ise şu yana ve şu yana gelecek parçalar. Başlığı da şuradaki bir suntadan keseceğiz. Evet. Şu şekilde ben ufaktan montaj işlemlerine başlayayım. Yatağın içine gelecek yerleri işaretledik. Şu köşeler çıkacak. Şu köşeler, şu köşe. Bunları kerteceğiz. Tam şu yatağın içine denk gelecek şekilde şu yerlere oturtturacağız. Evet, devam edelim. Köşelerin kıvırmasına devam ediyoruz. Bir tane şurada parçamız kaldı. Şurada parçamız kaldı.
Evet arkadaşlar, köşelere denk getirdik. Gördüğünüz gibi. Kenarlarından toz pislik girmesin diye köşeleri köşelere denk getirdik. Evet, şimdi bunu tıngır tıngır oynamasın diye küçük minicik akıllı vida ile buralardan sabitleyeceğiz. Küçük, evet. Evet arkadaşlar, yatağımızın altlığını yerlerine alıştırdık. Vida yardımıyla sabitledik. Tıkır tıkır oynamasın diye. Sonra yan tarafını ve yatak başlığını ayarlıyoruz. Kaplama yapıldıktan sonra arkada vidalar gözükmeyecek şekilde başlığı montajını yaptık. Bazanın yanını da vidaladım. Devam ediyoruz. Yatağın kenarlarını bu pembe yaldızlı yarı deri kumaşla kaplayacağız. Altına yumuşak olsun diye bir tabaka 1 santimlik sünger aldım. Suntaları tutturmak için akıllı vida. Kenar yerleri için normal vida somun, zımba ve zımba makinesinden de bir ihtiyacımız vardı. Bundan da buldum hırdavatçıda. Bundan aldık. Şu an için tüm malzemelerimiz tamam. Çalışmaya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, yatağımızın ayak ucunu da monte ettik. Vidaları yerlerine alıştırdım. Bunları söktükten sonra üstüne kaplama yapacağız. Sonra tekrar yerine monte edeceğiz. Vidaların kafaları gözükmemiş olacak. Gördüğünüz üzere toplamaya devam ediyoruz. Şimdi şu fazlalık olan kısmı keseceğiz. Evet arkadaşlar, ayak ucunun vidalarını yerlerine alıştırdık. Gördüğünüz gibi kafaları dıştan çıkmayacak şekilde havşe ile oturtturduk. Bunu kapladıktan sonra Şöyle yerine oturtacağız ve arkadan vidalarını, somunlarını sıkarak kaplandıktan sonra basitçe yerine oturtacağız ve dıştan vidaların kafaları gözükmeyecek. Evet, sırada yanlar var. Onları da alıştırayım. Sonra kaplama işlemine geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, yatağın başlığının vidalarını ve yerini alıştırdık. Kaplamaya hazır hale geldi. Bu parçalarda sağ ve sol yana gelecek olanlar. Şurası da ayak ucuna gelecek olan parça. Kaplamaya hazır hale getirdik. Evet. Atıl durumda olan bazayı kızım için yatağa dönüştürmeye karar verdik. İlk önce siyah boya ile demir kasa çerçevesini boyadıktan sonra ölçülerini alıp 5 milim arkalık kestirdim. Gördüğünüz gibi içine de eşya koyup kullanabilmek için arkalık olması gerekiyordu. Biraz eliniz yatkın ise ölçüleri alıp memleketinizde bulunan sunta ve orman ürünleri satan yerler ölçüleri verdiğiniz takdirde cüzi bir ücret karşılığında kesimini yapıyor. Ama mutlaka bir tabak sunta, MDF veya arkalık almak zorundasınız. Böyle bir iki parçalık işler için kesim yapmıyorlar. Onlar tabak halinde satıyor. Sizin istediğiniz ölçülerde kesip size teslim ediyor. Ölçülerimize göre kestirdik. Bu bazanın alt kısmı, şu uzun gözüken parça yaylı, menteşeli, yukarı kalkan yatağın altına gelecek olan kısım. Evet. Şu yatağımızın başlığı. Şunlar da yanları.
Evet, kısaca bir fiyat bilgisi vereyim. Elimizde atıl durumda bulunan bir yatak bazası zaten vardı. Elimizdeki fazlalık olan boyalarla boyadık, ona para vermedik. Şu 5 milim arkalıklar için toplamda 180 lira bir tabaka 5 milim arkalığa, 30 lirada kesim parası verdik. 210 lira beyaz arkalıkları tuttu. Kaplama yapacağımız kumaşın altına 1 santimlik beyaz süngerden kaplayacağız. Yumuşak olsun ve çocuklar köşelerine çarparsa zarar vermesin onlara diye bir tabaka sünger aldım. Bunu 70 lira. Aşağı yukarı 3,5-4 metreye yakın şöyle bir yarı deri gibi bir kumaş gidecek. Bunu da 150 liraya aldım. Biraz indirimle. Evet. Kaplamayı yapabilmemiz için şöyle bir zımba makinesi aldım. Ne zamandır da ihtiyacım vardı. Bunun ayrıntılı videosunu sonra çekerim. Buna istinaden bağlama aparatları olarak akıllı vida, somun ve minimum hırdavat malzemeler. Aşağı yukarı bunlar da 150 lira tuttu. Evet. Toplamda bir 500 lira gibi bir rakama bize bu mal olacak. Kız yatağı olacağı için şöyle pembe yaldızlı bir kumaş beğendik. Umarım bitmiş hali de güzel olur. Haydi devam edelim. Evet arkadaşlar, parçamızı uzattık. Şöyle kabaca ölçü aldık. Şimdi kesim işlemine başlayacağız.
Evet arkadaşlar, kaplama yapacağımız kumaşın ölçülerini aldık. Onları kestik. Hazır. Bu da altına yumuşak olması ve kalın veya gaba bir görünüm yapması için sünger tabaka almıştık. Onu da bu ölçülere göre kesip ayarlayacağız. Sonra kaplamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kaplama işlemine başladık. İlk önce süngerimizi bu ölçüde kestik. Onun montajına başlıyoruz.
Check it out. Check, check, check it out.
Tamam.
Check it
Evet arkadaşlar, yatağımızın işlemleri bitti. Başlığını ve kenarlarını, ayak ucunu taktık. Gördüğünüz üzere. Evet. Yatağımız bu şekilde. Çok şükür bitti. Gayet güzel de oldu.
Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ahmet'in hobi atölyesinde çalışmalar son gaz devam ediyor. Elimizden geldiği, dilimizin döndüğü kadar kendimizce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Evet. Yatağımızı da koyalım, süsleyelim. Sonra son halini göstereyim. Evet arkadaşlar. Yatağımızı, çarşafımızı da koyduk. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Zeynep Nur'a şimdi sürpriz yapacağız. Zeynep Nur! Gelir misin? Sürpriz!
Teşekkür ederim baba.
Hoppa! Tamam. Evet. Zeynep Nur'u yatağıyla baş başa bırakalım. Siz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi seyirler.